Arkadaşlar. Aramıza katıldınız. Çok teşekkür ederiz. Ülkenin bu sıkıntılı döneminde iktidarın bu millete eziyet ettiği, işkence ettiği bir dönemde gerçekten ekonomik olarak, işte adalet olarak bu millete eziyet ettiği dönemde partimize katılan cesur arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Aramızda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyemiz Oğuz Sarul arkadaşımız aramızda. Sen de hoş geldin Oğuz Başkanım. Ramazan dolayısıyla çok fazla şey yapmayacağız. Birkaç kelime de sen söyle. Ondan sonra rozet takma törenimizi yapalım. Hayırlı olsun diyelim. Çaylarımızı içelim sonra.
Kıymetli arkadaşlarım, abilerim, hanımefendiler, kurucusu olmaktan gurur duydum. İYİ Parti hikayesinin Akif abi, bir de Serdar diye bir arkadaşımız üç kişi başlatmıştık. O zaman yine ilçe başkanıydık. Bugün partimizin gitgide büyümesi, şimdi de yeni arkadaşlarım sizlerle birlikte mücadele etmekten onur ve gurur duyuyorum. Yeni arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tabii memleketimiz iyi yönetilmiyor yirmi senedir. İyi yönetilmediğini işte güzelim Beykoz'un insanların çektiği sıkıntıları yaşayarak gördüğü bir halde yirmi senedir iktidardalar, yirmi beş senedir de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yönettiler. Dönüp geldiğimizde mutsuz bir Beykoz halkıyla karşılaştık. Birçok toplantılarda Akif Başkanımızın özellikle düzenlediği bütün toplantılara katıldık. Halkımızın çok sorunu var. Allah nasip ederse şurada bir ay kaldı. Bu bir aylık süreci tamamladığımızda gülümseyen bir Beykozlu, keyfiyle Beykoz'unda oturan bir Beykozlu, evlendiği zaman Beykoz'u terk eden değil, Beykoz'da yaşayan bir Beykozlu'yu hep birlikte inşa edeceğiz ve Beykoz'un mutlu olması için elimizden geleni yapacağız. Sadece bireylerin geliştiği değil, tüm toplumun, tüm kesimlerin hep beraber büyüdüğü, geliştiği, yarınla, yarınlara umutla bakan bir gençliğin hep beraber mutlu olması için çalışacağız ve memleketimizi güzel günlere taşıyacağız. Gece yattığı zaman, başını yastığa koyduğu zaman sadece dinlenmeyi düşünen, keyifli bir Beykoz halkını görmek istiyoruz. Bunu da hep beraber inşa edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Bizlerle bu zorlu süreci beraber yaşayacağız. Hep beraber başaracağız. Teşekkür ediyorum tekrar katıldığınız için partimize. Başarılar.